Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere BİTGET borsasının düzenlemiş olduğu yeni kullanıcılara özel 20 USDT değerindeki ZK fırsatından bahsedeceğim arkadaşlar. Etkinlik dönemini bugün başladı arkadaşlar. 18.06 18 2024 saat öğlen saatlerinde başladı. Şurada 3-4 saatimiz olmuş zaten. 3-4 saat bile değil aslında. Evet, 3-4 saatimiz olmuş diyebiliriz. Ve etkinlik 23 Haziran'da son buluyor arkadaşlar. Kısa bir etkinlik. Toplamda 5 günlük bir süre zarfı içerisinde sadece ve sadece Türk kullanıcılara özel bir etkinlik arkadaşlar. Neler yapmamız gerekiyor? Etkinliğin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalıma abone olup yorumlar bölümüne de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim etkinliğin detaylarına. Öncelikle yeni kullanıcıların videomun açıklamalar kısmındaki kayıt linkinden kaydını oluşturup kimlik onaylarımızı onaylamamız gerekiyor. Onaylandıktan sonra yapmamız gereken yine videomun açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak etkinlik linkine tıkladığınızda sizleri bu sayfaya aktarıyor arkadaşlar. Burada öncelikle katıl butonu olacak şurada. Kayıt başarılı, kayıt ol diye. Burada kaydımız olduktan sonra gerekli şartlar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Burada çok basit bir görev var arkadaşlar. Etkinlik dönemi boyunca bir 50 USDT değerinde alsat yapmamız yeterli oluyor. Onları da belirtmiş olayım. Görmüş olduğunuz gibi etkinlik yalnızca Türkiye kullanıcılarına açıktır demiş. Burada ZK dağıtılacak demiş. Token miktarı dağıtım günündeki ZK fiyatına göre bağlı olacaktır demiş. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken belli başlı kurallar var mı? Pek de böyle bir farklı çoklu hesap yapamıyoruz arkadaşlar. Dolandırıcılık vesaireler bunlara kötü niyetli olduğundan dolayı. Etkinlik sayfasında yer alan şimdi kaydol butonuna tıkladığımız, yani buraya tıkladıktan sonra bir 50 USDT değerinde alsat işlemi yaptığımızda etkinlik bitiminde arkadaşlar bizlere 20 USDT değerinde ZK dağıtımı yapılacak. Eğer ki ZK etkinlik bitiminde güzel bir geri çekilme söz konusu olursa, yani listelendikten sonra bayağı bir geri çekilme söz konusu olursa, burada ileriye dönük de karımızı 20 dolar değil de o 20 dolar bize belki de 100 dolara kadar çıkma şansı var diyebiliriz. Aslında ZK'nın şu anki fiyatına da hemen sizlerle bakalım aslında. ZK diyelim. Evet, şuydu herhalde. Açalım. Fiyat performansına da bakalım aslında son zamanlarda ne yapmış. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi burada da hemen etkinliğimiz çıkıyor. Bunu bir saatliğe açalım. Bakın arkadaşlar, yine Listelendikten sonra güzel bir geri çekilme gelmiş. Eğer etkinlik bitiminde şu bölgelerde olursa bizim kazancımız %39, %40 bile daha yüksek olur. Bu da bize artı bir kazanç şansı sağlayabilir. Tabii sizlere nacizane tavsiyem, eğer ki etkinlik döneminde sizler burada attığınız kriptoyu bence ZK'dan alım satım yaparsanız daha garantiye bindirmiş olursunuz arkadaşlar. Bitget'in etkinliği de bu şekildeydi diyebiliriz arkadaşlar. Bu tarz borsa etkinliklerinden elimizden geldiği kadar sizlere vaktimizde olduğu sürece sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Borsa etkinlikleri tabi biraz daha erken, hızlı kazanç sağladığı için kazancı da genelde güzel oluyor diyebilirim. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Videomu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup yorumlar bölümüne de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.